Selam millet, Mert karşınızda. Umarım keyifler yerindedir. Bugün tanıtacağım ürün yine karantinada bizi eğlendirecek bir ürün. Yine bir projeksiyon incelememiz var ama bu sefer Türkiye'den satın alabileceğiniz bir projeksiyon. Biliyorsunuz birçok projeksiyon videom var ve hepsi Çin'den alınma projeksiyonlar. Bugün Türkiye'den satın alabileceğiniz, bildiğiniz bir markanın bir ürününü tanıtacağım. Bugünkü konuğumuz LG Cinebeam. Neyse, lafı çok uzatmayalım, ürünümüze geçelim. Evet, kutumuz bayağı sade, bembeyaz bir kutu. Söylediğim gibi markamız LG, modelimiz Cinebeam. Model kodunu tam hatırlamıyorum. Videonun başlığında yer alacak zaten. Şöyle bir kutumuza göz gezdirelim. Çok bir şey yok açıkçası. Yani hiçbir şey yazmamışlar neredeyse üstüne. Altı da aynı şekilde. Hadi bakalım. Güvenlik bandımızı kestim ama açılmıyor. Hayatımda gördüğüm en saçma güvenlik bandı bu arada. Ah, yeter daha. Evet. Şöyle kullanım kılavuzları çıktı. Garanti belgemiz var. Türkiye garantili. Hatta direkt LG'den garantili. Türkçe'de bir kullanım kılavuzu koymuşlar içine. Burada resimli bir şekilde anlatmışlar her şeyi. Bayağı da dolu dolu gözüküyor. Bu arada garantimiz fatura tarihinden itibaren 2 yıl. Onu da söyleyeyim. Bu ne lan? Yok lan. Bu ne? <laughs> Oğlum bebek kadar lan bu. Ben daha büyük bir şey bekliyordum bu arada. Neyse, projeksiyon kenara kaldıralım, bir kutu içeriğine bakalım. Buradan bir güç kablomuz çıkıyor. Ya işte bak, bu adamlıktır abi. Yanında iki tane pil yollamışlar. Kumanda için büyük ihtimalle. Kutumuzda başka bir şey kalmadı. Nasıl atayım bu sefer?
Allah bana at. Gelişine koyacağım.
Kaldırıyorum.
Hadi.
Senden de benden de topçu olmaz arkadaş. Neyse, dediğim gibi burada fişimiz var. Burada da adaptörümüz var. Bunların ikisini birbirine bağlıyorsunuz. Hatta açalım. Evet, bembeyaz iki tane kablomuz var. Piller neymiş lan? Daily Max yazıyor. Bir kumandamıza bakalım. Açıkçası farklı bir kumandayla karşılaşmak beni gayet sevindirdi. Çünkü Çin'den aldığım projeksiyonların hepsinin kumandası aynıydı. Nefret ettim o kumandadan. Çok güzel kaliteli bir dokusu var böyle. Fırçalanmış bir tasarımı var. Güzel gözüküyor. İki tane de küçük pille çalışıyor. Onları da takalım. Evet, genel olarak bir projeksiyonumuza bakalım. Ön kısmında merceğimiz ve ampulümüz bulunuyor. Ampulümüzün 30.000 saat ömrü var. LED bir ampul. Üst kısmına baktığımızda burada LG logosunu görüyoruz. Hemen üst tarafında kontrol paneli ve açma kapama tuşu. Burada da fokus tekerimiz var ve çok güzel yapmışlar. Normalde elle kaydırıyorsunuz tekerleği. Burada böyle bir çubuğun bulunması güzel olmuş. Yan taraflarına geldiğimizde hoparlörlerimiz mevcut. Hoparlörlerimizin gücü 1 watt. Biraz düşük ama deneyimlerken iyi mi kötü mü, nasıl olduğunu ben söyleyeceğim zaten. Arka kısmına geldiğimizde burada açma kapama tuşumuz var. Burada bataryayı kullanıp kullanmamasını seçebiliyorsunuz. İçinde dahili bir bataryası var. Yani elektriğin olmadığı yerde de 2 saat kadar süreyle kullanabiliyorsunuz. Burada infrared alıcımız var. Yani kumanda için kızılötesi alıcı. Burada kulaklık AUX girişimiz var. Burada bir tane HDMI, bir tane USB. Burada da DC güç girişimiz var. Alt kısmına da geldiğimizde sadece bir tane 1/4 evrensel vida girişimiz var.
Yani mini projeksiyon standlarına ve tripodlara bağlayabiliyorsunuz. Gayet güzel. Abi şuna bakar mısınız? Küçücük ya. Gerçekten böyle el kadar. Çok şirin duruyor. Siz şimdi projeksiyonun teknik özelliklerini dinlerken ben de kurulumunu yapayım. Sonra testlerimize geçelim. Çok kısa teknik özelliklerden bahsedelim. Markamız LG, modelimiz PH30N. Projeksiyonumuzun görüntü teknolojisi LED. Ampulümüzün ışık gücü yani parlaklığı ise 250 ansi lümen. Orijinal görüntü çözünürlüğü 720p HD. Kontrast oranı 100.000'e 1. Görüntü formatlarında 16'ya 9 ve 4'e 3'ü destekliyor. Ses bölümüne geldiğimizde de 1 wattlık mono bir hoparlörümüz var. Ürünümüzün ağırlığı 540 gram ve bir kızılötesi uzaktan kumandaya sahip. Ürünümüzün bir işletim sistemi bulunmuyor fakat Bluetooth'u destekliyor. İstediğiniz Bluetooth ürününüzü bağlayabilirsiniz. Bu kulaklık olabilir, hoparlör olabilir. Aynı zamanda Miracast desteği de mevcut. Yani ekranınızı direkt yansıtabiliyorsunuz. Bataryamızın miliamperi belirtilmemiş fakat 2 saate kadar dayandığı söyleniyor. Bunu zaten test edeceğiz. Ve son olarak da boyutlardan bahsedelim. 13 santim genişlik, 13 santim derinlik ve kalınlığımız da yani yüksekliğimiz de 4 santim. Evet, projeksiyonumuzu TV box'ıma ve güç kaynağına bağladım. Şu an güzel bir şekilde çalışıyor. Evet, projeksiyon ilk açıldığında dil seçeneği çıkıyor önümüze. Türkçe mevcut. Seçelim. Ortam seçiliyor. İstediğiniz ayarlama modunu seçin dedi. Mağaza demosu var. Standart var. Standartı seçiyoruz biz. TV box'ımı çalıştırdığım anda algıladı. Netlik ayarı bayağı hassas ama o ayarı yakalayabilirsiniz. Gerçekten net gösteriyor. Evet, hemen bir kendi videolarımıza bakalım. Şu an projeksiyonun yaklaşık 1 metre ilerisindeyim. Ses bu şekilde geliyor. Sesi fullledim.
Günde A101 değil ama Şok Market'te baya baya indirime girecek oyuncu ekipmanlarını sizlere tanıtacağım.
Şunu gayet net söyleyebilirim. Evet, hoparlör 1 watt ama sessiz bir ortamda yeterli olur ama yine bir hoparlör bağlamanızı tavsiye ederim. Çünkü hani bass, tiz o tarz şeyler beklemeyin. Küçücük bir hoparlörü var. Beklediğimden daha fazla ses veriyor bu arada. Fakat benim için yeterli olmaz asla. Ama dediğim gibi bir yere gidersiniz falan, hani ufak tefek bir şey izleyelim, zevk olsun falan derseniz evet, işinizi görür. Görüntüsü hakkında bir şey söylemek istiyorum. Evet, 720p olduğunu keskinlikten fark ediyorsunuz ama renklerini ben çok beğendim. Gerçekten canlı bir rengi var ve parlaklığı da gayet yeterli. 250 ansi lümen mini projeksiyonlar için gayet yeterli bir rakam. Tabii ki o büyük olanlar çok çok daha fazla parlaklık sağlayabiliyorlar. Çünkü ampulleri daha büyük, güç tüketimi daha yüksek vesaire vesaire. Ama renkleri inanılmaz güzel. Ürünümüzün bir işletim sistemi mevcut olmadığı için bir görüntü kaynağı bağlamanız lazım. Bu HDMI olur, USB olur ya da bunların dışında ekran yansıtma mevcut. Birazdan onu da göstereceğim. Telefonunuzu, bilgisayarınızı Miracast aracılığıyla yansıtarak o şekilde de kullanabilirsiniz. Şu videoyu da izlemeyen bizden değildir ya. Çok eski bir videom bu arada.
Ne kadar kaslı erkek varmış ya. Bu video kızlar için tehlikeli olmaya başladı.
Dikkatli olun. Of. Keko arkadaşlarınızı etiketleyin. Birader bu ne ya? Abi hiç mi utan?
Neyse, beyin kanaması geçiren TikTok videoları yazarsanız çıkar. Çok eski ama bu. TikTok daha yeni ünlendiği zaman çektiğim bir videoydu. Şimdi bir yandan ayarları göstermek istiyorum. Kumandamızın üstünde tüm her şey mevcut. Bu şekilde giriş listesini seçebiliyorsunuz. Direkt aralarında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu arada eğim ayarlarını yapabiliyorsunuz manuel bir şekilde. Bu da çok güzel ama bunu yapmanıza gerek yok. Otomatik kendisi ayarlıyor zaten eğime göre ama yine de siz istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Bir de izleme oranları var. Böyle 4.3, 16.9, Sinema Zoom, bu tarz böyle özel oranları var. İstediğinizi seçebilirsiniz ama biz 16'ya 9'u kullanalım. Orijinali de o zaten. Yine en alttaki orijinale geldiğinizde yine 16'ya 9 yapıyor bu arada. İkisi aynı. Onu belirteyim. Bu arada görüntüyü çevirebiliyorsunuz da. Böyle bastığınızda ters yaptı. Mesela tavana astığınızda bu şekilde kullanabilirsiniz. Ayna modu var. Ters çeviriyor. Yine düz ayna modu var. Orijinali de bu şekilde. Ayarlar bölümüne geldiğimizde de yine izleme oranı vesaire var burada. Resim modu içinde kontrastını vesaire ayarlayabileceğiniz veya otomatik ayarlanmış ayarlar mevcut. Enerji tasarrufunu ayarlayabiliyorsunuz. Parlaklığı kısıyor otomatik. İçinde bataryası olduğu için dışarıda kullandığınızda enerji tasarrufunu maksimumda kullanırsanız daha uzun süre gider. Renk sıcaklığı vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Burada ses ayarları var. Saat. Videonun başında söylemiştim. Cihazımızın Bluetooth'u var. Bluetooth'u açarak kablosuz kulaklıklarınızı, kablosuz hoparlörlerinizi bağlayabilirsiniz. Bir de Screen Share bölümü var. Ekran paylaşımı. Ona geleceğiz. Burada klasik mod ayarları var, dil ayarları var. Bunları geçiyorum. Girişleri zaten görmüştük. Burada medyaların bölümü var. USB içeriğini oynatmak ve görüntülemek için içinde ayrıştırıyor. Yani videoları, müzikleri, fotoları ayırabiliyor. Bu da gayet güzel olmuş. Bir de hemen Netflix'e bakalım. Çok bir şey gösteremeyeceğim çünkü telif yiyip duruyoruz. Bu arada şu Bir Başkadır'ı öve öve bitiremediler. İzledim ve çok bir şey alamadım. Evet, kötü bir dizi değil ama çok abartılıyor bence. Çok daha iyi dizilerimiz var. Şu an yine ben geldim. Görüntüyü göstermek istiyorum sizlere. Baştan sona yaklaşık 2 metre 20 santim. Yukarıdan aşağıda 123 santim bir uzunluk var ve projeksiyon duvardan 3 metre 20 santim uzaklıkta. Projeksiyonu biraz daha uzağa koyarsanız daha büyük bir görüntü elde edebilirsiniz ama 3 metre 20 santimden maksimum bu kadar gelebiliyor görüntü. Daha büyük olabilirdi bence. Zaten maksimum toplamda 100 inç görüntü elde edebiliyorsunuz. Onu da 4 metrede veriyor.
Evet, şimdi ekran yansıtmayı yapalım. Ayarlardan kablosuza gelip Screen Share'ı seçebilirsiniz. Bu direkt kısa yolu da var kumanda üzerinde. Bu şekilde giriş yaptım. Telefonlarınızda bulunan ekran yansıtma bölümünü kullanarak aygıtın ismini seçiyorsunuz ve direkt bağlanıyor. Ve bağlantı kuruldu. Şunu eklemek istiyorum. Şu an Android bir cihaz kullanarak ekran yansıttık. Ben iPhone kullanıyorum ve iPhone'da hiçbir şekilde bağlayamadım. Aracı programlar indirdim. Yine olmadı. Nedenini bilmiyorum. Ama Android'de direkt sorunsuz ekranı yansıtabiliyorsunuz. Ekrandaki gecikmeyi size göstermek istiyorum. Yarım saniyeden biraz daha az bir gecikme var. Bu gayet normal çünkü kablosuz bağlanıyoruz. Yana çevirdiğinizde bu da otomatik tam ekran oluyor. Bir müzik açalım. Yine yan çeviriyorum ekranı. Bir de size YouTube videosu göstereyim.
Evet, herkese selamlar. Bugün çok farklı, çok tatlı bir ürün incelemesiyle birlikteyiz. Uzun süredir
Şöyle söyleyeyim, bu akıllı led çanta videosu da yukarıda çıkacak. İzlemeyenler gidip izleyebilirler. Şöyle bir sıkıntı var. Çok verimli çalışmıyor ekran yansıtma. Takılmalar olabiliyor, ses senkronizasyonunda problemler olabiliyor. Daha iyi yapılabilirdi. Kendisi direkt telefona bağlanarak görüntüyü çekiyor. Wi-Fi üzerinden yapsaydı bunu daha başarılı olabilirdi. Ama şunun da şöyle bir avantajı var. Wi-Fi olmayan yerde istediğiniz zaman bağlayabiliyorsunuz. Yani hem avantajları var hem dezavantajları var. Hangisi daha iyi bilmiyorum. Tamam, ekran kaydı da yeter bu kadar. Evet, videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İncelememiz bu kadardı. Projeksiyon hakkındaki düşüncelerimi söylemek istiyorum. İki tane negatif özelliği var. Birincisi bana sesi yetersiz geldi. İkincisi de ekran yansıtma. Evet, gecikmesi düşük. Fakat bazen böyle bağlantı kopmaları yaşayabiliyor. Miracast yerine Wi-Fi üzerinden Chromecast yapsaydı daha güzel olabilirdi. Fakat videonun ortalarında da söylediğim gibi bunun hem avantajı hem dezavantajı var. Tercih sizin. Sevdiğim özelliklerine geleyim. Fan sesi çok düşük. Renkleri çok güzel. Netliği çok güzel. Bir de parlaklığını beğendim. 250 ansi lümen bunun ampul parlaklığı. Bu kullandığım modelin 300. Fakat sanırım bu biraz daha kuvvetli geldi bana. Neden öyle geldi bilmiyorum. Ya bu yalan söylüyor ya bu söylediğinden biraz daha güçlü. Bilmiyorum ama gayet başarılı. Batarya performansını da beğendim. Ortalama 2 saat yazıyor sitesinde. Deneyimledim. Film açarak tam 2 saat 18 dakikada pili bitti. Bence gayet yeterli bir rakam. Yani bir tane filmi rahat rahat izletebilir size kablosuz bir şekilde. Fan sesini duymayanlar için de şu an açık mesela projeksiyon. Şöyle göstereyim. Şu an sesi bu kadar geliyor. Yani bence çok çok az.
Diğer bir sevdiğim özelliği hafifliği. Bakın ağırlığı demiyorum. Gerçekten 540 gram bir projeksiyon için hiçbir şey. Bluetooth'unu da denedim. Kablosuz kulaklığımı bağladım. Çok güzel çalışıyor. Hiçbir kesinti veya gecikme hissetmedim. Çok küçük bir dezavantaj daha söyleyeceğim. Şimdi geldi aklıma. Kumandayı projeksiyona doğru tutmanız gerekiyor. Yani ön tarafına bir tane infrared alıcı ekleselerdi daha güzel olabilirmiş ama dediğim gibi projeksiyona tuttuğunuzda problemsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve en sevdiğim özelliğine geliyorum. Şu ana kadar kullandığım projeksiyonlar arasında en içerikli kumandaya sahip olan bu. Her şeyin kısa yolunu yapmışlar. Şöyle görebiliyorsunuz. İşletim sistemi olmamasına rağmen üstünde bir sürü tuşu var. Manuel keytone ayarları, yani eğim ayarları falan her şey cuk olmuş. Kendisi otomatik eğimi yapabiliyor. Atıyorum şu şekilde eğik koydunuz. Duvarı algılayıp onu düz hale getiriyor. Bunu otomatik yapıyor. Ama dediğim gibi manuel olarak da keyfinize göre düzenleyebilirsiniz. Ama otomatik kullanmanızda fayda var. Gerçekten çok güzel yapıyor. Ürünün linkini aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum. Şu an indirimde bu ürün. İndirimdeki haliyle kesinlikle fiyatını hak ediyor. Çünkü markası LG sonuç olarak. Yani diğer Çin menşeli projeksiyonlarla fiyat konusunda kıyaslamak çok doğru olmaz. Onlara göre biraz pahalı ama işte garanti vesaire gibi avantajları da mevcut. Eksik kalan, anlatmadığım, atladığım bir yer olduysa affola. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.